Şu artifact dönüştürmeye bakalım. Heh, yadigar dönüştürücü. Şimdi önemli olan arkadaşlar bizim merak ettiğimiz neydi? Şunu değil, şunu kullanmak. Ve kırk bir günde bir tane alabiliyoruz arkadaşlar. Ve artifact yapmak için dört tane mi gerekiyordu? Oo. <laughs> Tüy yap. Adamlar bunu bile of scamlendik, kandırıldık. Oy. Oy. Arkadaşlar ben şu an bir şaşırayım, anlamayanlara anlatacağım bunu. Oy arkadaşlar kırk bir günde yani her page'de bir tane alabiliyoruz. Her page'de bir tane alabiliyoruz. Ve şundan yapabilmek için dört tane lazım. Ben demiştim ki arkadaşlar ayda bir tane yaparsak, ayda bir artifact yaparsak, bak şurada dört yazıyor. Görüyorsunuz ekran yarım mı kaldı? Ha, özür diliyorum, ekran yarım kalmış arkadaşlar. O kadar şaşırdım ki ekran yarım kalmış. Şundan yapabilmek için ay kırk bir günde bir tane yapabiliyoruz. Ve en önemlisi kadehten yapabilmek için dört tane lazım. Of. Nasıl scam? Ben ayda bir tane yapsak mükemmel olur demiştim. Scam Lord. Scam Lord. Oo. Ha bu arada daha fazla yapmak istiyorsanız hani Battle Pass'te de bir tane var. Nerede o? İşte Battle Pass'te de bir tane var. Geçtim herhalde de. Heh. Battle Pass'te de bir tane var ama paralı Battle Pass'te bir tane var.
あたしらは砂漠に慣れちゃいるが、それ
Eventler belki eventler verir diyeceğim. Event'te de yok. Belki ha, yani eventler bir şekilde verir belki.
でもいつかは風車とおさらばして、どっかのオアシスで楽しく暮 らせる日が来ることを願っ。
Oo. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ya buna şaşırdınız mı ya? Ha bak ben yani şaşırdım demek istiyorum ama abi aylarca kastığın artifactleri, bu arada yüz level'lık artifact getir, yedirmen lazım totalde. Yani mesela dört koyunca dört level'lık artifact koyunca artı dört. Ya şunu koyayım. Gördüğünüz gibi dört arttı. yirmi koyunca otuz artıyor falan filan. Yani bayağı artifact yedirmek lazım. Ve kırk bir günde bir tane yapabiliyoruz. Oo.
Yemin ediyorum var ya arkadaşlar. Dave'yi ağladı ya oyuncular oyunu bırakıyor diye. Bak yemin ediyorum şunu gören oyuncu bir benimle daşak mı geçiyorsun diye oyunu bırakır. Bak kırk bir gün kaç? Yani bir buçuk ay. Abi. dört ayda bir tane mi yapabiliyoruz? Üç buçuk ay mı? Üç, üç buçuk ayda bir tane değil mi? Yok üç buçuk ayda değil, daha çok. Beş ayda mı bir tane? Aynen beş ayda bir tane yapabiliyoruz. Altı ayda bir tane yapabiliyoruz. Oo.
Yayınımız siz izledikçe ve abone olup katkı yaptıkça sonsuza kadar sürecek.
Ben bunu bu arada anlamıştım.
Sabaha kadar buradayız.
Eski videoya bakın arkadaşlar. E, Natlan videosuna bakın. Gelmeden önce benim çektiğim bir Natlan videosu var. Bunun kötü olacağını düşünmüştüm. Orada on dokuz gün yazıyordu. Ben dedim ki, ben orada demiştim ki orada on dokuz gün yazıyordu. Demiştim ki arkadaşlar böyle olursa biz iki ayda bir artifact yaparız. Kötü olur. İşte hani ayda bir artifact yapsak güzel olur demiştim. Yani bu şekildeyken arkadaşlar hatırlıyor musunuz o videoyu? Hatırlıyor musunuz? Oldu ya. Ben demiştim. altı ayda bir artifact. altı ayda bir artifact. Yani kaç oluyor? kırk iki gün desek, dört tane lazım desek yüz altmış sekiz gün. Harbiden altı ayda bir artifact. Of. Of. Ya ben şöyle düşünüyorum. Hani eventlerle falan gelir. Hani büyük ihtimalle iki ayda gene bir artifact yaparız diye düşünüyorum. Yok abi iki aya inmez ya. altı aydan iki aya inmez abi ya. Bize dört tane lazım. Her page bir tane verilse bir tane bir, yani iki page'de bir yaparız herhalde. Yani üç ayda bir tane yaparız değil mi? üç ayda bir tane. Ha bu arada Dante dene işte artifact yap demeyin, yapamıyorum çünkü dört tane lazım. Yani şunlardan yapmak istemiyorum. Şunlardan yapmak istemiyorum ki zaten şunları da yapamıyorum. Kadeh için dört tane lazım. En zoru zaten o yani. Şu lazım bize zaten. Diğerleri zaten her türlü çıkıyor. Şu lazım. Onun için dört tane lazım. Oo, arkadaşlar MiHoYo nasıl scamledi sizi? Beni scamlemedi arkadaşlar. Beni kandırmadı. Ben kandırılmadım. Ben hazırlıklıydım. Hazırlıklıysa Batman alır derler ya. Orijinali onun hazırlıklıysa Dante alır yani.
altı ayda bir artifact arkadaşlar, hadi. Afiyet oldu mu arkadaşlar?
るよ。
Artifact yediniz mi siz? Ben yedim, Allah arttırsın, sofrayı kuran kaldırsın mı? Bir de komiğini biliyor musun? Artifact'i yapacaksın böyle. Diyeceksin ki ulan ne güzel artifact falan filan. Ondan sonra gelecek böyle ne bileyim crit rate crit damage diyeceksin. Artifact bir gelecek dandik böyle. Pırt. Gelmeyecek crit rate crit damage yani. <laughs> Enerji recharge. Defans atacak, defans. Of şahane.
砂漠。
Ya mükemmel ya. Abi MiHoYo bak en çok kimi kandırdı biliyor musun? En çok kimi kandırdı biliyor musun? En çok kimi kandırdı? Hani Dave'yi ağladığında inanan insanlar vardı ya, ben inanmamıştım Dave'yi ağladığında. Hani Dave'yi yayına çıktı dedi ya, insanlar oyunumuzu bırakıyor çok üzülüyorum falan diye ağladı ya Dave'yi. Yemin ediyorum var ya arkadaşlar, Dave'ye şu artifact craftlamayı böyle yaptı ya. Hani yağmurlu günde su yok ya. Yağmurlu günde su yok ya. Abi mükemmel ya.
はっや。
Nasıl kandırdı sizi ya.
君もモンドの酒の目当てで来たんでしょ。
Ay. Ay nasıl kandı o inananları, nasıl kandırdı ya. İnananları nasıl kandırdı ya. Uf. Dante sen yanlış anlamışsın. O altı ayda bir değil. İşte belirli sebeplerden dolayı üç ayda bir artifact yapacaksın. Aynen kanka, üç ayda bir olsun yani. üç ayda bir olsa bile çok yani. Hani Battle Pass alsan işte üç ayda bir olsa bile çok yani.
よ。
Bu arada Battle Pass arkadaşlar Türkiye'de dört yüz liraya falan geldi. Yani şu. İşte on dolar, on dolar işte üç yüz elli dört yüz liraya geliyor.
や。よ。
Neyse arkadaşlar ya, benim C üç Dehya'm var. Benim C üç Dehya'm var ve ben bununla mutluyum. Beni mutlu eden.
た。協会に依頼を出そうかしら。
<laughs> Arkadaşlar şurada zor tuşum olsaydı keşke ya. Şu soundboard'umda zor tuşum yok da.
放浪寮に変わったやつがいるって。
<laughs> Ay.
ますます賑やか。
Bu konuyla ilgili bunu söyleyip videoyu kapatmak istiyorum.
Burada sikiş var, sikiş.